Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bad Boy Oyuncu. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyunda ve yeni bir günde ve yeni bir macera oyununda karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Golden Total oynuyoruz. Oyunu zaten burada yazıyor. Golden Total oynuyoruz arkadaşlar. Yani parkur oyunu oynuyoruz. Amacımız arkadaşlar en üste çıkıp kazanmak. Burada herkes bakın böyle yapmaya çalışıyor. Bakalım biz de yapabilecek miyiz? O zaman başlayalım. Abone olup like atmayı unutmayın. O zaman evet geldik. Aziz Allah. Ezan okunuyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi size oyunu anlatayım. Bu arkadaşlar hızlandırmaya yarıyor. Bakın şu an bayağı hızlıyım. Pardon, ekran şey oldu. Bu bayağı hızlandırıyor. Bakın zıplamayı şey yapmıyor ama bayağı hızlanıyor. Bakın flash gibi oluyor. <laughs> Maşallah flash gibi arkadaş. Pardon. Neyse. Bu da arkadaşlar zıplamaya yarıyor. Bakın böyle bayağı çok zıplıyorum. Neyse biz başlayalım. Bakın bu istersen onu seçerim, istersen bunu seçmeye hakkımız var. Düşsem bile zıplayabiliyorum o derece ama o kadar da zıplamıyor. Yani şeye kadar. Şu beyaz noktaya değilsek büyük ihtimal ölüyoruz. Böyle bir şey var. Bak, ha, ölmüyormuşuz. Ben sandım, aa ölüyormuşuz. Bakın canım gitti. Bakın üstte yeşil canım var, bakın şurada. Üstte. Ona beyaz şeylere basarsak ölüyoruz büyük ihtimal. Şu anda geldim. Bakalım geçebilecek miyiz? Başlayalım o zaman konuşmana. Ya da başladık da geç. Neyse arkadaşlar, burada zıplamamıza gerek yok. Çünkü aramızda şey var. Evet, burada zıplamaya gerek var. Ben burada bayağı beceriksizim. İnşallah yaparım. Hadi bakalım. Bismillah. Hayır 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 lütfen. Hayır hayır. Oh. Arkadaşlar bayağı korktum düşeceğim diye. Düşeceğim. Vallahi korkuyorum. Hadi bakalım. Şu beyaz şu pembe topa zıplarsak. Hadi bakalım. Lütfen abi yapma. Abi yapma abi. Abi heh. Bayağı geldik burada. İyiyiz. Süperiz, mükemmeliz. Düşmeyelim de. Bunlar ne yapıyor? Duvardan gideceğiz. Arkadaşlar sakin gitmem lazım. Eğer sakin gidersem çok iyi olacak. Oha. Üstüne zıpladım. Allah hayır. Evet. Oy düşüyordu. Şöyle Allah çok. Aha burada çok zor işte. Haydi bismillah. Aha zıpladık. Çok iyi. Eğer düşersek Allah rahmet eylesin diyelim. Yani kanalı ne yapacağım? Şaka yaptım tabii. Aa, ölmüyor. Of, çok zor burada. Oha burada hep beyaz var abi. Bu ne? Bayağı zor. Buna değmemem lazım. Hadi. Allah hayır. Hayır. Tamam değmedik. Of işte bu en zor. Burada ben düşmüştüm arkadaşlar. İnşallah düşmem. Hadi bakalım. Bismillah. Allah tamam. Uf.
Sakin, sakin, sakin. Tamam. Hadi. Tamam, çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Mükemmelsin. Adamın dibisin arkadaşlar. Burada arkadaşlar burada videoyu durduruyorum. Beni takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Daha fazla böyle Roblox videolar istiyorsanız bana abone olup like atabilirsiniz. Sizleri çok severim. O zaman devam edelim. Hadi bakalım. Oho. Burada zıplamaya gerek yok herhalde. Neyse vardır. Oha. O beyaz mı? Ha, o etrafına değmemeye çalışmamız lazım. Kolay bu ya. Ama bayağı geldik ha. Normalde arkadaşlar ben videodan sonra oynadım. Abi hep düştüm var ya, hep hep. Hep düştüm var ya valla. Neyse şöyle hadi bakalım. Ama hep Allah. Ne oldu? Bir kere daha zıpladım. Burada arkadaşlar okulların açılmasına 3 gün kaldı. Yani hazırlanın. Neyse. Biz devam edelim. Evet, bu kolay zaten. Buradan herkes geçer. Oo, güzel. Şimdi ne yapacağız burada? Ha işte bu çok zor. Ha buradan şimdi geçmek ya da geç boş ver ya. Ne gerek var? Şuradan atla gitsin. Evet. Burası kolay zaten. Buraya geçtim. Arkadaşlar baksana. Az kaldı. Bayağı çıktık. İnşallah düşmeyiz. Düşersek yani ben böyle işin gelmişini geçmişini anladım siz. Boş ver, Allah belanı. Arkadaşlar bayağı korkuyorum yani düşeceğim diye. Tırsıyorum. Allah bismillah bismillah bismillah. Oh. Bismillah demeye önem gösterin arkadaşlar. Neyse. Bismillah diyerseniz işiniz rast gider. Hadi bakalım. Hoppa tamam. Hadi bakalım, çok iyi gidiyoruz. Süperiz, mükemmel. Hadi bakalım. Arkadaşlar beni takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Allah bayağı çıktık ya burada. Bayağı çıktık. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allah. Hop şöyle. Haydi. Oh, ay, ay. Hayır, oh korktum. Arkadaşlar vallahi öyle bir korkuyorum düşeceğim diye Allah. Hadi bakalım. Arkadaşlar şu anda mükemmeliz. Bitirmemiz gerekiyor burayı. İnşallah bitiririz. Neyse bura bayağı yüksek. Eğer bir arkadaşlar düşersem kaybederim. Yani bayağı şey yapmam lazım. Hadi bakalım. Evet bakalım hadi. Hadi bakalım. Evet burası kolay zaten. Burası finish. Burada oyun donuyor. İyi. Allah tamam çok iyi. Korkuyorum arkadaşlar. Vallahi o kadar tırsıyorum ki. Yani Allah işimi ders vermesin inşallah. Amin dedik. Hadi bakalım. Tamamdır. Allah ekber. Tamam. Ve bitti oh. Şimdi buraya geleceğiz. Allah burası bayağı zor. Bayağı zor. Bayağı zor. Hayır.
Tamam. O beyaz noktaya düşersek ölürüz. Tamamdır. Buraya da geçtik. Ve buradan da checkpoint alalım. Ama ölsek oraya geliyoruz ama ölmezsek o her türlü aşağı düşürüz gerçi. Şey değil mi? Bu saatten sonra düşme şansım o. Arkadaşlar. Bak düşeceğim diye o kadar korkuyorum ki yani tırsıyorum, anladınız. Hadi şöyle Allah tamam. Hadi şu şey değersek çok iyi. Çok iyi. Mükemmeliz adamız. Allah tamam. Hop buradan şöyle varsak. Beni takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Oho. Arkadaşlar lütfen bakın. Şu anda 18 aboneyiz. Lütfen 20 abone olalım. 2 kişi abone olursa çok iyi olur. Yani 2 kişi olsa daha iyi yani. Allah şuraya değmemiz gerekiyor herhalde. Ölürüz büyük ihtimalle mi? Allah. Arkadaşlar bayağı korkuyorum, yemin ederim. Bayağı öyle bir korkuyorum ki düşeceğim diye. Şöyle değil mi? Aha. Ve arkadaşlar ne yapacağız? Şimdi buradan geçeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi sırada burada var ve burada oh. Evet buradan geçelim bakalım. Bayağı korkuyorum, yemin ederim var ya, inanamazsınız. Düşersek ölürüz. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Hadi bakalım. Hadi. Tamam tamam düşmedik. Çok okey. Mükemmeliz, süperiz. Adamın dibiyiz o. Arkadaşlar düşmemeye özen gösteriyorum. Düşersem büyük ihtimal ölürüm. Ananı avradını. Heh. Heh, tamam çok iyi. Düşeceğim sandım var ya, ölüyordum az kalsın. Hadi bakalım. Tamam şöyle, tamam çok iyi. Arkadaşlar burada size bir günün sorusunu soracağım. En sevdiğiniz oyun hangisi, yorumlara yazar mısınız? Yorumunuza kalp bırakacağım. Bakalım. Allahu Ekber. Hayır. Bayağı korkuyorum. Arkadaşlar yemin ederim kalbim duracak yani. O derece bayağı korkuyorum. Oh, tamam. Haydi bismillah. Tamamdır. Hayır. Hayır. Oh. Oh. Arkadaşlar kalbim duracak yani, çok korkuyorum. Düşmem inşallah. Hadi bakalım. Haydi yes. Burada arkadaşlar şurada duralım. Daha fazla parkur, bir dakika. Şu düşeceğim diye. Daha fazla parkur videoları istiyorsanız beni takip edebilirsiniz. O zaman devam edelim. Bu videoya 9 like, tamam lan, bu videoya 8 like gelirse Roblox'un 3. bölümü gelecek. Ya aman ne yapayım ben ya. Bizim zıplayıcımız yok mu? Ya yanlış çıkarsa ne oluyor? Ölürüz tabii. Dur şuradan hadi.
Hadi bakalım. Allah, ölüyorum lan. Evet, burası kritik, burası kritik, burası kritik. Oh, tamam. Hadi bakalım. Şurada durursak çok iyi olur. Tamam. Şöyle durursak mükemmeliz ve adamın dibiyiz. Yes. Arkadaşlar şu an ne yaptığını anlamış değilim. Bayağı iyiyiz. Adamlar daha en altta lan. Bu arada arkadaşlar ölürse buradan devam edebiliriz. Hadi bakalım. Allah. Oğlum bu nasıl bir parkur, altıma yapacağım korkudan. Yani kalpten gideceğim yani o derece. Allah belanı. Ha, buradan da geldiğimize göre. Bu ne abi, buraya basmayacak mıyız? Ben anlamadım ki. Hop tamam. Hop tamamdır. Allah. Ha, yeşile de basarsak ölürüz büyük ihtimal. Aha, burası çok zor abi. Altını göremiyorum. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Tamamdır. Buraya da geçtik. Oyunum çok kötü kasıyor. Korkuyorum. Hop şöyle Allah. Hoppa. Bayağı iyiyiz arkadaşlar şu anda. Baksana. Oo, bu bayağı zor. Bu bayağı zor. Nane yedik. Dur. Hop şöyle. Ha, zor değilmiş bu. Kolaymış. Hop şöyle. Haydi bismillah. Tamamdır. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Haydi bismillah. Tamamdır. Allah. Lan ne oluyor? Ananın. Oh. Lan ne oldu? Hadi bakalım bismillah. Allah, tamam öyle öleceğim. Korkuyorum valla. Ölürsek arkadaşlar burada yani en alta inersek nane yeriz anlamında. Anladınız siz. Allah. Altta boşluk yokmuş. Ben de direkt atlıyordum, gördünüz mü? Baksana bu kardeşim de benimle geliyor. Takipçim herhalde. Çok beni kim tanıyor ki? Kardeşim abone olursun inşallah. Ya da beni bilmiyorsun. Ben ne diyorum? Evet. Kardeşim seni izliyorum valla. Arkadaşlar önümdeki kardeşimiz ya nasıl yapıyor bilmiyorum ama. Bismillah. Allah. Uf, korktum. Tırstım yani, bir tırstım. Ama biz pro olduğumuz için acaba düştü. Ha, düşmemiş. Ben de düştü sandım ha. Buradan zıplamamız lazım. Hop şöyle. Oğlum ben ilk defa buraya kadar geldim. Ha, biliyor musunuz arkadaşlar? Yoksa ben o kadar kötüyüm ki anlatamam size. Hop şöyle. Hop böyle geliyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar oyunu niye sessiz aldım? Çünkü sesim gelmediği için. Bayağı az sesim geldiği için sesim gelmiyor. O yüzden böyle yapmak zorunda kalıyorum. Sese gerek yok.
Ya burada zıplamamıza gerek varmış ya. Allah belanı. Hayır, hayır. Hayır. Abi şaka yapıyorsun. Abi şaka yapıyorsun. Hayır. Abi hayır ya. Neyse. Neyse arkadaşlar, en alta ineceğim. Woohoo! Ölüyorum. En altı inen ben. Neyse arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar maalesef buraya kadar geldik ve arkadaşlar bayağı da geldik yani. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla beni takip etmek için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Burada ben Bad Boy. Görüşürüz. Takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. O zaman görüşürüz.